Merhabalar. Bugün burada gördüğünüz güzel şekli yapacağız. Şimdi ben önceden yapmıştım. Yan taraftaydı zaten. Burada da sizinle birlikte çalışalım. Şimdi iki tane ayıracağız. İstediğiniz gibi eşit parçaya ayırın. İstediğiniz kadar sayıda ayırabilirsiniz. Şimdi ortadaki dörtlüyü düğüm olarak yapacağız. Böyle dörtlü düğüm vardı ya, ondan yapacağız. Ve sonra etraflarına eklemeye başlayacağız. Şimdi ben düğümü yaptım. Biraz sıktıktan sonra da düğüm hazır olmuş oluyor. Sonra şu yanlardaki iplerden hemen yanındakilerden alıp ortada gördüğünüz o ikili vardı ya, yani toplam 4 tane oldu. Yine dörtlü bir düğüm yapacağız. Hemen onun yanında, evet, biraz da sıkınca olmuş oluyor. Biz de zaten işlem bu şekilde devam edecek. Yine yan taraftaki diğer ipleri alıp ortadaki iki iple birleştirip toplam 4 tane elde edip dörtlü düğüm yapacağız yine. Şöyle iplerin düzgün olmasına dikkat edelim. Yani üst üste binmesin ipler. Çünkü kötü bir görüntü oluşuyor diye düşünüyorum. Zaten modeli de değiştiriyor öyle olunca. Şimdi böyle olunca ben bitirmiş oluyorum ilk modelimi. Şimdi de ipleri iki eşit parçaya ayıracağız. Gördüğünüz gibi dörder dörder ayırdık ortadan. Bu diğer modelle birleştirmek için kullandığımız bir şey. Üstteki modelin aynısını altta da uygulayacağız. Şimdi çapraz gideceğiz. Biri önde, biri arkada olacak. Önde olarak aldıysak diğerinde arkada olacak. Arkada olarak aldığımız için diğeri de öne doğru geçecek. Böyle ayırma yaptık şimdi. Ve gördüğünüz gibi yine bir dörtlü grup oluşturduk. Ve burada da aynı düğümü yapacağız. Bu şekilde. Evet, biraz da sıkıyorum. Çünkü geniş olunca model kötü duruyor.
Bu şekilde yapmış oldum. Aynısını şimdi sol tarafa da uygulayacağım. Bu aldığım dörtlü grup oluşturdum. Ve yine düğümümü atıyorum. Üstte de aynı şekli yapmıştım. Başka bir videomda daha detaylı anlatırım onu size. Evet. Bakın modelimiz böyle. Şimdi nasıl devam etmek istiyorsanız öyle devam edebilirsiniz. Ben ise aynı şekilde çaprazları yaparak devam etmek istedim. Yine dörtlü gruplar halinde ve yan tarafında çaprazından iki tane ip alarak yoluma devam etmiş oluyorum. Yani şu an yaptığım benim yukarıda gösterdiğim şekile aynısı. Evet. Yine burada düğüm attım. Aslında çok tatlı bir model ortaya çıktı. Evet, benim öğreteceklerim bu kadar. Siz de kendi zevkinize göre seçip kendi modelinizi oluşturabilirsiniz.